Geçtiğimiz günlerde sizin bir projenizi takip ettim. Gecekondu Mahallesi olarak görülen e, ama bugün artık Gecekondu'dan eser kalmayan Güneş Mahallesi'nde bir kentsel dönüşüm projesinin kura çekimini gerçekleştirdiniz. Bir de onun yanında e, cami sözü vermiştiniz.
Evet.
Onun da temelini attınız. Orada bir, bir, bir cümle kurdunuz. Dediniz ki bakın santral aylardır, yıllardır kangren halinde çözülemiyor. Ama biz e, Güneş Mahallesi'nde temelini attık ve şimdi teslim ediyoruz diye de bir açıklamanız vardı. Buyurun.
Sayın Buldu, bakınız Muhittin Böcek olarak yirmi dokuz yıldır attığım bütün imzanın arkasındayım. Bütün imzalarım kamu yararına, halkın yararınadır. Göreve geldiğimizde sur yapıyla ilgili öncelikle e, vatandaşlarımıza tabii ki sabır diliyorum. E, protokolünü imzaladıklarında iki bin on dokuz yılı sonuna teslim edilecek şekilde imzalamışlar. Sayın Buldu, yüzde elliye bile gelmemişler.
Evet.
Şu ana kadar üç bin altı e, teslim yaptık ve onları da sırasıyla bitireceğim. Yalnız bugünlerde kirayı ödemiyorlar. Yüklenici firma ile ilgili de e, son ihtarım bugünkü toplantıda arkadaşlarıma söyledim. Meclisimizden otuz bir Aralık'a kadar e, süre aldık biliyorsunuz.
Evet.
Zaman zaman AK Parti ilçe başkanı gitti orada açıklama yaptı. Bu ne periz, bu ne lahana? Yani sen sorumlu kim? İmzayı kim attı? Neden attınız? Ben Güneş Mahallesi'ne gittim. Muhtar bizimle bir görüşmek istiyor. Davet ettik muhtarımızı. Kendisi zaten o gün kura çekerken de konuştu. Dedi ki başkanım buraya dedi sizden önceki başkan yönetimi tam otuz bir Mart'tan iki ay önce geldi. İki kamyon, bir eskavatör getirdi. Antalya Büyükşehir Belediyesi yazdı araçların üzerinde. Bir kazı başladılar. Yarım metre dedi. Bir metreyi bile bulmadı dedi.
Evet.
Siz seçime aldınız sabah gittiler dedi araçlar dedi. Şaşırdım ben, nasıl olur dedim ya, böyle bir şey yok. Benim de Allah şahidim olsun ki hiç Güneş Mahallesi ile ilgili bu konuyu bilmiyordum. Yani onlara bir vaadim yok, oraya gitmedim.
Bilmeden mi bu çalışmayı başlattınız?
Hayır, şunu söyleyeceğim, bilmiyordum. Seçim hani vaat dersin ki Güneş Mahalleyi çözeceğim demedim ben.
Evet.
Bizden öncekiler toplantı yapmış oyları almak için.
Evet.
Başlatmış iki kamyon bir şey. Mümkün değil. Ve sonra hemen bunlarla ilgili toplantı yaptık. Dedim ki ben burada bu yeri Muhittin Böcek imzasıyla gereğini yapacağım. Meclise getirdim. Sağ olsun mecliste arkadaşlarımın destek olanlara hep teşekkür ediyorum. Ve geçenlerde biz burada noterin huzurunda geçmiş dönemde kurallar bir kağıt parçası sınıf başkanı, hep ben sınıf başkanı olurdum ilkokulda. Hani kağıda yazılır da oradan sınıf başkanı olunur, o gibi çekin. Ben noterle çektim.
Ben isim çektim sadece. Kimsenin hakkına da şeyim yok. dokuzuncu katı çekmişiz. Çok da dua ettiler.
Noter de vardı orada.
Noter orada.
Evet.
Noter dairesini insanlar kendi çekiyor. Ve gördüğünüz gibi çok kısa zamanda gününden önce bu yıl sonuna kadar herkes oturmuş olacak Allah'ın izniyle. Arkadaşlar, attığınız imza, söz verdiğiniz işi yapacaksınız. Yüklenci firmanın, müteahhidin, birilerinin birilerine hizmet etmeyeceksiniz. Halka hizmet edeceksiniz. Halka hizmet, hakka hizmettir. Anlayışıyla çalışacaksınız. Ve sonuç olarak herkes de görüyor ki biz bunlar, bir de şunu söyleyeyim Sayın Buldu. Hatırlar mısınız bilmiyorum. Siz uzunca bir siyasi e, bizler ama sizler de bir gazeteci olarak da bir taraftan hem televizyoncu olarak e, Antalya'da e, siyaseti de sizlerle beraber yaptım. Anavatan Partisi Merkez İlçe Başkanımızda bile o elmalılar şeyler çok gittik seninle, hatırlarsın.
Hep beraber. Tabii. Bilmez miyim?
Ersin Taranoğlu Bakanımızda. Şimdi e, ilk kentsel dönüşüm Türkiye'de daha TOKİ tarafından yapılmaz iken Konyaaltı Belediye Başkanı olarak o zaman işte yedi yüz yetmiş beşinci maddeye göre imar e, gecekondu önleme ile ilgili e, Mesut Yılmaz'ı da rahmetle anıyorum. Ve onun katkılarıyla aldım. on bir defa toplantı sonucu bütün vatandaşlarım altı yüz yirmi beş ilk kentsel dönüşümü yapan, hatta camimizin adı bile Gecekondu Camisi'ydi.
İlk TOKİ çalışması. Kentsel dönüşüm.
Gecekonduydu orası. Bir tane siyasi koymadık oraya. Bir tane yakın eş, ahbap, çavuş koymadık. Herkes sadece gecekondu hak sahipleri aldılar. Şimdi bizim burada da öyle oldu. Burada da herkes e, çok da iyi bilir. Ondan sonra da Deniz Baykal'da rahmetli anıyorum. Tapularını iki bin sekiz yılında verdi.
Evet.
Kentsel dönüşüm o zaman da tamamlamış.